Akşam saatlerinde Konya'nın Karatay ilçesi Akçeşme mahallesinden silah sesleri yükseldi. İhbarla birlikte çok sayıda ekip olay yerine sevk edildi. Kavga iki kuzen arasındaydı. İddialara göre bana büyüklük taslama diyen Ahmet K. kendisinden yaşça büyük kuzenine tabancayla 7 el ateş etti. Vücuduna iki mermi isabet eden Halil I ambulansla Konya Numune Hastanesi'ne kaldırıldı. Şüpheli kuzen olay yerinde gözaltına alındı.
Pişman mısın?
Ekipler olayın yaşandığı noktada uzun süre inceleme yaptı. Suç aleti tabanca ve boş kovanlar delil olarak işaretlendi. Sağlık kontrolünden geçirilen şüpheli sorgulanmak üzere polis merkezine götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Mudumlu Mahallesi Şehit Caddesi Kadir Camii.